Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet Survivor'dan tanıdığımız bildiğiniz gibi baş pehlivan İsmail Balaban ve İlayda Şeker'in bildiğiniz gibi bebekleri olacaktı. Bebek bekliyorlardı ve İlayda doğum yaptı ve İlayda'nın doğum sonrası fotoğrafını görüyoruz ve İsmail Balaban'ın da kucağında bebeğiyle bir paylaşımı var. Paylaşımında şu şekilde söylüyor. Çok şükür evladımızı kucağımıza almak nasip oldu. Dinine, vatanına, bayrağına bağlı hayırlı bir evlat olarak yetiştirmek nasip olsun inşallah şeklinde de bir notu var paylaşımında ve bebeklerinin adını da İlayda ve İsmail'in ilk hecelerinden oluşan Ilis olarak koyacaklarını daha önceden de söylemişlerdi. Biz de tebrik ediyoruz ve Allah analı babalı büyütsün diyoruz. İnşallah istedikleri gibi hayırlı güzel bir evlat yetiştirirler. Onlara tekrardan mutluluklar diliyoruz ve bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.